Alperen, e, İzmir deplasmanında dört iki e, Aliağa'yı yendiniz. E, maç hakkında neler söylemek istersin?
Abi öncelikle maçta iyi mücadele ettik. Çok koştuk. En çok mücadele biz ettik. Sonunda da golü bulduk. Daha çok rahatladık. Maçı kazandık.
Maçı hak eden taraf sizdiniz diye düşünüyorsun.
Evet.
Mücadele gücü yüksek bir maç oldu. E, hedefiniz ne?
Hedefimiz ilk üçte bitirerek playoff'larda Türkiye Şampiyonası'na gitmek.
Türkiye Şampiyonası'na gitmek ve Türkiye Şampiyonası'nda başarı elde etmek, değil mi?
Aynı şekilde mücadele etmek.
Peki, teşekkür ediyorum.
I've been running through the jungle, I've been crying.